Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu görmüş olduğunuz videomda sizlere yine kolaylıkla örebileceğiniz harika bir bebek bot patik modeli yapımını paylaşmak istiyorum. Bu sefer böyle boncuk kullanarak bir patik modeli yapacağız. Gerçekten çok güzel oldu. Böyle inci boncuk kullandım. Toplamda kırk adet kullandım. kırk tane boncuğa ihtiyacımız var. üç milimetre şiş kullandım ve ipim de patiklik ip. Az miktarda bir ip gidiyor. Çok ipe ihtiyacımız yok. Şimdi ben ipimi boynuma takarak örüyorum. Sizler nasıl örüyorsanız o şekilde başlayabilirsiniz. Atacağım ilmek miktarında ipimi bu şekilde bıraktım. Tek şiş üzerine ilmeklerimi atıyorum. Oldukça gevşek atıyorum ilmeklerimi. Çok sıkı sıkıya ilmek atışı yapmıyorum. Devamında haroşa örgü öreceğim için haroşa örgü zaten esnek bir örgü türü. Böyle ilmeklerimi bu şekilde atıyorum. Toplam kırk sekiz adet ilmek atalım. kırk sekiz adet ilmeğimi bu şekilde şişime attım. Şimdi burası örgümün arka yüzü. Bakın başlangıç ipim burada. İlk ilmeği her zaman örmeden diğer şişime alıyorum. Bir sonrakileri ters olarak örüyorum. İlmeğimi şişime aldım. İpi üzerine attım. İlmeğin içinden çıkarttım. İpimi serbest bıraktım. Ters örgüyü bu şekilde yapıyorum. Son bir ilmek kalana kadar böyle devam edelim. Son ilmeğime geldim. Son ilmeğimi de her zaman düz örüyorum. Örgümün arka yüzünü tamamladım. Şimdi örgümün ön yüzüne geçtim. Bakın bu şekilde. İlk ilmeği yine örmeden aldım. Son ilmeğe geldiğimde onu düz öreceğim. Niçin böyle yapıyorum? Kenarlar, örgünün kenarları düzgün ortaya çıksın diye. Şimdi ortadaki ilmekleri ters olarak örüyorum. Bir diş haroşa sırası oluşturuyoruz şu an. Bakın bu şekilde. Ben ilmekleri örgünün arka yüzünde ve ön yüzünde ters olarak örüyorum ve haroşa sıralarını bu şekilde oluşturuyorum. Toplamda beş diş haroşa sırası örelim bu şekilde. Evet, bakın bu şekilde sıralarımı tamamladım. Şu an örgümün ön yüzündeyim. bir, iki, üç, dört, beş. beş diş haroşa sırasını ördüm. Şimdi örgümüzün ön yüzündeyken örnek kurulumu yapacağız. İlk ilmeği örmeden aldım. Diğerlerini örerek ilerliyorum ve on üç ilmeği bu şişime alıyorum.
Şöyle sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on bir, on iki ve on üç. on üç tane ilmeğimi buraya şişime aldım. Şimdi ipimi arkaya geçirdim. bir, iki. iki tane ilmeğimi düz ördüm. bir, iki. iki tane ilmeğimi ters ördüm. İpimi arkaya geçirdim. bir, iki. iki tane ilmeğimi düz ördüm. iki ilmeğimi ters ördüm. Böyle iki düz, iki ters şeklinde on üç ilmek kalana kadar gidelim. Evet, bakın bu şekilde on üç ilmeğim kaldı. Artık bırakıyorum. En son iki düz ördüm. Kaç defa düz ördük? Bakın burada düz ördük. Burada düz ördük. Burada düz ördük. Burada düz. Burada düz ördük. Bir de en son burada düz ördük. Şimdi artık ters olarak örelim. Sırayı tamamlayalım. Örgümün arka yüzüne geçiyorum. İlk ilmeği yine örmeden aldım. Yine on üç tane ilmeğimi böyle tek tek örüyorum. Şöyle bakalım. iki, dört, altı, sekiz, on, iki, dört, altı, sekiz, on, on üç tane ilmeğimi ördüm. Sonrasında iki tane ilmeğim ters görünüyor. Onları ters örüyorum. iki ilmeğim bakın düz görünüyor. Onları düz örüyorum. iki ilmeğim ters. Onları ters örüyorum. Düz görünenleri düz örüyorum. Ters görünen ilmeklerimi ters örüyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Şöyle bakın, düz ilmekler zaten ortaya çıkmış oldu, düz sıralar. Düz görünen ilmekleri düz, ters görünen ilmekleri ters örüyoruz. Burada da yine iki tane ilmeğim düz görünüyor. Onları düz örüyorum. İki tane ilmeğim ters, onu ters örüyorum. Sonrasında on üç tane ilmeğim kalıyor. iki, dört, altı, sekiz, on, on üç tane. Bunları ters örüyorum.
Sırayı böyle tamamlayalım. Evet, bakın burası örgümün arka yüzü. Burası örgümün ön yüzü. Düzler, tersler ortaya çıkmış oldu. Kenarda on üç, burada on üç ilmeğim var. Onları hep ters örüyoruz. Yani onları haroşa örgü örüyoruz. Ortadakileri lastik örgü örüyoruz. Hem arka yüzde hem ön yüzde. Şimdi örgüyü kurduktan sonra artık örgünün ön yüzündeyim. Şimdi burada artık boncuklarımızı yerleştireceğiz. Öncelikle buradaki on üç tane ilmeği örelim. on üç tane ilmeğimi yine ters olarak ördüm. Düz ilmeklerime geldim. Onları düz örüyorum. Şimdi ters ilmeklerime geldim. Boncukları ters ilmekleri örerken koyuyoruz ve örgünün ön yüzünde yerleştiriyoruz. İlk ilmeği ters olarak ördüm. İkinciyi örerken bir tane boncuk alıyorum. İkinci ters ilmeği örerken boncuğumu aldım. Boncuğumu böyle burada bırakıyorum. Şöyle tekrar örelim. Bakın şöyle boncuğumu burada bırakıyorum ve ördüm. Ters ilmeğimi ördüm. Şimdi iki tane düz ilmeğim var sırada. Düzlerimi örüyorum. Düz ilmeklerimi ördüm. İki tanesini. Şimdi ilk ters ilmeği örüyorum. İkinciyi örerken buraya bir boncuk getiriyorum. İkinci ters ilmeği örerken boncuğumuzu yerleştiriyoruz ve o şekilde örüyoruz. Tekrar edelim. İki tane düz ilmeğimi ördüm. İlk ters ilmeği ördüm. İkinci ters ilmeği örerken bir tane boncuk getirip yerleştiriyorum ve sonrasında örüyorum. O burada arada kalıyor. Bakın bu şekilde. Ters ilmeklerin ikinci ters ilmeğini örerken boncuk yerleştiriyoruz. Düz ilmeklerde boncuk yerleştirmiyoruz. Böyle devam edelim. Sırayı bitirelim. Evet, örgümün ön yüzünde boncuklarımı bu şekilde yerleştirdim. Şimdi örgümün arka yüzüne geçiyorum. Arka yüzde ilmekleri göründüğü şekilde örmeye devam ediyorum. Tersleri ters, düzleri düz olarak öreceğiz. Şöyle göstereyim sizlere de, bakın. Düzler düz, tersler düz, ters olarak örelim. Örgünün arka yüzünü bitirelim. Örgümün arka yüzünü tamamladım. Şimdi örgümün ön yüzüne geldim. Yine kenar ilmeklerimi örüyorum.
Kenarlarda hep ilmekleri ters olarak örüyoruz. Haroşa örgüyü. Orta kısımda ise lastik örgü uyguluyoruz. Böyle devam edelim örmeye. Şimdi bir kez daha tekrar edelim. Ters ilmekleri ördüm. İki tane düzüm var. İki tane düz ilmeğimi ördüm. Şimdi ters ilmeklerime geldim. İlk ters ilmeğimi ördüm. İkinciyi örerken buraya bir tane inci boncuk yerleştiriyorum. İkinci ters örgümü ördüm. Düz ilmeklerimi örüyorum. Ters örgüye geldim. İlk ilmeği ördüm. İkinci ilmeği örerken buraya bir boncuk yerleştirdim. İkinci ilmeği de ördüm. Bunu örgünün her ön yüzüne geçtiğimizde ters ilmeklerin ikincisini örerken boncuğumuzu yerleştiriyoruz. Bu şekilde örmeye devam edeceğiz. Bakın böyle. Şöyle sizlere göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane inci boncuk yerleştirdim ben. sekiz tane inci boncuklarımızı bu şekilde yerleştirelim. Sonra ilmeklerimizi eksilterek patiğimizi bitireceğiz. Boncuklarımızı örgünün her ön yüzüne geldiğimizde koyuyoruz. Arka yüze boncuk yerleştirmiyoruz. Böyle örmeye devam edelim. Evet, bakın bu şekilde sıralarımı tamamladım. İnci boncuklarımı böyle yerleştirdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Her kısımda sekizer tane böyle inci boncuğum var. bir, iki, üç, dört, beş sıramız var ve kırk tane inci boncuk kullanmış oldum. Şimdi buradan sonra artık ilmeklerimi eksiltmeye başlayacağım. Nasıl yapıyoruz bunu da? Şimdi yine on üç tane ilmeğimi örüyorum. on üç tane ilmeğimi örerek bu şişimi alıyorum. Şimdi on üç tane ilmeğimi ördüm. Onlar kenardaki haroşa sıralarıydı. Şimdi şu orta kısımdaki iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki. Burada da yirmi iki tane ilmeğim var. Bunları iki iki öreceğim. iki düz ilmeğin ikisini birlikte ters ördüm. iki ters ilmeğin ikisini birlikte aldım, ters ördüm. İlmekleri eksiltiyorum. iki ilmeği birlikte aldım, ters ördüm. Böyle iki iki alıp ters örelim. on üç ilmek kalana kadar. Orta kısımdaki ilmekleri böyle iki iki ters olarak ördüm. Artık lastik örgüyü bıraktık. Şimdi on üç tane ilmeğim kaldı burada. Onları tek tek örüyorum. Böyle bunları tek tek örelim.
Sırayı tamamlayalım. Örgümün ön yüzünü bitirdim. Arka yüze geçiyorum. Arka yüzde ilmek eksiltme yok. İlmeklerin tamamını ters olarak örelim. Örgünün ön yüzüne gelelim. Evet, şimdi örgümün ön yüzüne geldim. Şimdi tekrardan ilmek eksilteceğiz. Yine bu sefer on dört tane ilmeğimi tek tek örüyorum. on dört tane ilmeği örelim. on dört tane ilmeği tek tek ördüm. Şimdi iki iki örüyorum. iki ilmeği birlikte ters ördüm. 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 Şimdi sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on beş. Burada on beş tane ilmeğim kaldı. Bunları tek tek örüyorum. Tek tek örerek sırayı tamamlayalım. Evet, sırayı bitirdim. Artık ilmek eksiltmelerimizi tamamladık. Bundan sonra kalan ilmeklerimizi örmeye devam edeceğiz. Kaç ilmeğimiz kaldı? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz ve otuz üç. otuz üç tane ilmeğim kaldı. Eğer bu otuz üç ilmek size az gelirse bunu otuz dört, otuz beş, otuz altı da yapabilirsiniz. Az ilmek eksiltmiş olursunuz. Şimdi otuz üç tane ilmeğimle artık ilmekleri örgünün arka yüzüne ve ön yüzüne ters olarak örüyorum. Haroşa sıralarını oluşturuyorum. Bunu istediğiniz sıra sayısında örebilirsiniz. Böyle örmeye devam edelim. Evet, şimdi ben böyle sıralarımı tamamladım. Bu sıralar bana yeterli geldiği için artık burada örgümü bitireceğim. Şu an örgümün ön yüzündeyim. Şuradaki haroşa sıralarını sayıyorum bakın. E, lastik örgüden sonraki sıralarımı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz sıra örmüşüm. Şimdi dokuzuncu sırayı örerken örgümü bitireceğim. Nasıl yapıyorum? iki ilmeği birlikte ters örüyorum. Kalan ilmeği diğer şiş alıyorum. iki ilmeği birlikte ters örüyorum. Kalan ilmeği diğer şiş alıyorum. iki ilmeği birlikte ters örüyorum. Kalan ilmeği diğer şiş alıyorum. Böyle devam edelim. Evet, ilmeklerimi kapattım. Burada son bir ilmeğim kaldı. Şimdi ipimi biraz uzunca kesiyorum. Bununla patiğimizi hem dikeceğiz. Şöyle ilmeğimi çekiyorum. Şu şekilde sıkıştırdım ve örgümü tamamlamış oldum. Evet, uzun bıraktığım ipime iğnemi geçirdim. Patiğimi de tersini çevirdim. Şimdi tersinden dikeceğim. Şöyle iki ucunu birleştirdim. İlmekleri karşılıklı alarak şu şekilde dikiyorum.
Böyle dikerek devam edelim. Bu kısma geldiğimizde taban kısmı da yine aynı şekilde. Bakın şöyle ilmekleri karşılıklı alarak dikiyorum. Şöyle. Böyle dikerek şu uç kısma kadar gelelim. Evet, patiğimin dikimini tamamladım. Düz tarafını çevirdim. Bakın görüntüsü bu şekilde. Gerçekten çok güzel oldu. Sizler de umarım severek ve beğenerek örersiniz. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bu da manken ayaktaki duruşu. Bakın bu şekilde, taban kısmı bu şekilde. Ayağı tam oturuyor. İnce boncuk koymak istemezseniz boncuksuz da örebilirsiniz. Aynı desen üzerinden boncuk yerleştirmeden örersiniz. Umarım severek ve beğenerek sizler de benimle birlikte örersiniz. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olarak örgü ve videolarımı her zaman takipte kalabilirsiniz.